Haydibul'a hoş geldiniz. Emojilerle anlatılan filmleri tahmin edebilir misin? Sizler için yirmi iki soru hazırladık. Her soru için on saniyeniz var. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bol şanslar. Bu süper kahraman filminin adını tahmin edebilir misin? Kara Panter. Acaba bu hangi film? Tahmin edebilir misin? Hayalet Avcıları. Bu eski yapım yabancı filmi tahmin edebilir misin? Amerikan Ninja. Bu filmi bulduğunuza eminim. Batman. Kolaylıkla tahmin edebileceğiniz bu filmin adı nedir? Joker. Haluk Bilginer'in oynadığı bu filmi tahmin edebilir misin? Kış Uykusu. Bakalım bu filmin adını bulabilecek misin? Küçük Deniz Kızı. Bakalım bu filmin adını bulabilecek misin? Karateci Çocuk. Bakalım bu filmin adını bulabilecek misin? Babamın Ejderhası. Animasyon türündeki bu filmin adı nedir? Tahmin edebilir misin? Karlar Ülkesi.
Türk filmini tahmin edebilir misin? Bir Avuç Deniz. Çok sevilen animasyon filmlerinden biri olan bu filmin adını tahmin eder misin? Kung Fu Panda. Televizyonda dizisi de yayınlanan bu Türk filmini tahmin edebilir misin? Kurtlar Vadisi Filistin. Bu korku filmini tahmin edebilir misin? Çığlık. Animasyon türündeki bu eğlenceli filmin adı nedir? Şirek. Bakalım bu filmin adını bulabilecek misin? Müzede Bir Gece. Spor türünde serisi olan bu filmin adını tahmin edebilir misin? Rocky. Bu güzel filmin adı nedir? Bulabilir misin? Filmin Yaşamı. Acaba bu hangi film? Tahmin edebilir misin? Alice Harikalar Diyarında. Futbol yıldızını anlatan bu filmin adını tahmin edebilir misin? Pele Bir Efsanenin Doğuşu. Serisi olan bu filmin adı nedir? Karayip Korsanları.
Kaç filmi doğru tahmin ettiğinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Robin Hood. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.